Merhaba arkadaşlar, bugün Fortnite'da oyun deniyorum serisinin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Metin var.
Yani başka kim olacak ki?
Kimse.
Zaten ben sizi video atmıyorsun.
<laughs> Neyse. Şimdi Squid Game oynamamı istemişsiniz.
Evet, bir tane kullanıcıyı gördüm. Ben o ben demesem hiç yorum atmayacaksın ona.
Ben ne baktım be yorumlara.
<laughs> Neyse. Hadi asıl diyorum ben.
Neyse, hadi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriş yaptık. Burada bir sürü oyuncu var. Herkes kendine bir yer mi seçiyor anlamadım ki.
Kaç saniye kaldı?
Ee, kaç saniye mi kaldı bakayım. otuz sekiz, otuz yedi, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir. Az kaldı Metin, gel.
Abi
Metin çabuk gel.
tam giriyorum, bekle. İnşallah.
Seni etrafta göremiyorum.
Ha, e, giriyorum bir dakika.
Yüksek ihtimal yatakhanede falan on bir çıkın. Dur bakayım, herkesin bir...
Ha girdim girdim girdim. Son saniye girdim. Son saniye girdim. Kızım kızım. Kıza dönüşmüşüm, bekle. Aa, burada bir sürü karakter var. Bekle bekle, ben de ben de seçeceğim. Aa Alper şey oldum.
Ne kız oğlum, sen erkeksin.
Er, erkek miyim ne bileyim.
Evet ama saçı top, saçın toplu ama.
Kız.
Oğlum ben kıpırdayamıyorum.
Ha neyse, o da olur.
Kıpır dondum ben he.
E, sesi duymuyor musun?
Oğlum duyuyorum. Dur. Oğlum bu ne, herkes dizilmiş.
O benim.
Ne yapacağız?
Ne bileyim ben, neyse. Aa, bekle, hareket edebiliyorum. Neyse. Ben oradan kendime karakter seçeceğim, bekle. Ee, kendime aa, bak şu ah,
Oo Metin, ben gardiyan oldum.
ben olamadım ya.
<laughs> Şansına küs.
Daha yok o. Onlar sadece onlar sadece kıyafet kıyafet.
<laughs> Emin misin? Gardiyan olmamız gerekiyor.
Evet. Hayır hayır. Onlar O ben de gardiyan oldum. otuz iki numarayım bak.
O on bir.
Neredesin sen, kaç numarasın?
Sen, ben on bir numarayım. Sen ne?
Ben otuz iki numarayım.
Ben Squid Game.
Aa buradasın, gel, görüyorum seni. Görüyor musun seni?
Tamam. Ben si Metin on bir numarayım ben. Sen otuz iki, otuz iki, otuz iki, otuz iki.
Aa neyse. Ha.
Aha önündeyim.
Aa bak. Aa gördüm seni.
O on bir.
Gel gel. Zıplıyorum ben bak.
Tamam. Oğlum karakter değiş şey yapılmıyor mu ya? Dur.
Ben ben başka karakter.
Ben ben kendi karakterimi istiyorum.
Olmuyor. Olmuyor. Neyse.
Öyle keşke seçmesin.
Aa şey
Aa bu hangisi? Yeşil ışık, kırmızı ışık.
yeşil ışık kırmızı ışık.
Tamam bu kolay ya.
Tamam iyi. Neyse.
Metin.
Ha kayda başladın değil mi?
Gördüm.
Ya bu bir şey diyordu. Neyse anlamadım.
Oğlum Roblox açılırsa Metin sana bir şey söyleyeyim.
Ne diyeceğim biliyor musun?
Roblox açılırsa bunun Roblox versiyonu var. Onu da oynayalım mı?
Ben bu oyunları daha önce de oynadım.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation.
Moh. Oğlum can...
Aa ölüyorum.
Hadi gelirsin. Neredesin? Geçtin mi?
Aa öldüm, buradayım buradayım.
Canın çok az mı kaldı? Aha Metin koş. Aha buradayım. Önündeyim.
Ha geçtim hadi dans edelim. Sen bir dans et.
Tamam.
Aa dur otomatik otomatik hızlanma. Ben dondum. Gel bekle. Bekle neredesin? Gel tekrar hadi şöyle yapalım. Hadi bir dakika bekle. Gel şöyle.
Bu çok havalı olduk la.
Oho. Aa başkası da takip etti. Aa dört kişi gidiyoruz.
Oy dörtlü. <laughs> Oraya tam bir de yanımız. Oğlum bir dakika, şu benim yanımdaki adam var ya.
Ha.
O beni sürekli, ben durdum, ben duruyorum ittiriyor.
Ha ittir onu o zaman.
Şu an ittiremiyorum ki.
Ha. Aa, ne bileyim ben hiç kimseyi ittirmedim. Ben sadece geçmeye odaklandım.
<laughs> Neyse.
Aa ben bir şey yapıyorum.
Neyse oyun aslında oyun birebir aynısı. <laughs> Değil mi? Yani ben izlemedim ama.
Ha, ben, ben de izlemedim. Ben internetten biliyorum.
Oğlum sen lan sen yorumlamasını bile çektin lan.
Yo hayır.
Kesin.
Oğlum be, benim kanalım kanalımda öyle bir şey mi var?
Oo Metin ben şey oldum. <laughs> Şey başkan. Neydi yok. Lider.
Ben de oldum. Ben de başkan oldum. Siyah siyah cübbeli oldum.
Yok ben siyah olacağım. Ben siyah ajan olacağım. Siyah Squid Game ajanı.
Bu ne?
Aa bu ne oğlum?
Dur, parkur yapacağız.
İnşallah aynı gruptayız.
Ha, aynı grupta. Herkes bir, bir yerden gidecek. Yani, ay, grup falan yok. Ee, direkt parkur, tek başına parkurları yapacaksın. Ayvah, neredesin? üç, iki, bir. Başladık.
Oo hadi geçmiş olsun Metin, nasıl yapacağız bunu?
Ben var. Ah, hayır, düşüyordum. Ha, yavaşça ve temkinli şekilde git.
Oğlum ben öyle gidiyorum da bu millet salak sulak atlıyor.
Yavaş ve temkinli Alper.
Ben de öyle yapıyorum.
Yavaş ve temkinli.
Koş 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 koş, bu ne?
Sen biri geçtin mi?
Biri geçti.
Ben bildiğim hala çok ya. Ha, hayır düştüm. Alper ben kesin gittim. Ben kesin gittim. Hayır düştüm. Alper ben kesin öldüm. Ben siz videoya devam edeceğim.
<laughs> Neyse <laughs> bir şey olmaz.
Alper ben buraya yapamıyorum ya. Hayır şansıma senin.
Hayır düştüm dur. Neyse tamam. Metin merak etme, düşersen geri başlarsın.
Hayır geri başlıyorum da şey e, ben yapamıyorum burayı. Ya ben Aga ben kesin gittim, boş ver. Ben siz oyuna devam et.
Oy ben çok iyi gidiyorum ha.
Of ya, adam yüzünden düştüm ya.
Dur.
Ya kanka başka oyun bulalım ya.
Hayır.
Sıçrayım tüküreyim.
Oğlum sen seçtin ya. Squid Game oyunu bul dedim sana.
Hayır. Kana ay dedim de yani kanal içeriği senin.
O da doğru. Oğlum ben yaptım lan galiba. Kaç kere bitireceğiz bunu?
Hayır. Ay ben bıraktım oğlum ya, ben yapamıyorum. Boş ver ben senin.
Aa dur bitiş o. Aa dur daha bitişi geçmemişim. Ben bitirdim ha. Sen.
Ya ben boş ver, ben yapmıyorum.
Oğlum oyna la hadi.
Ya yapamıyorum.
Hem ne?
Ya, ya yirmi beş saniyede de geçemem.
Metin. Oğlum keşke şu an yanımda olsaydı. Metin öyle yapmayacağım. Bak zıplama. Kenardan kenardan git.
Ya oğlum kenardan kenardan gidemiyorum. Otomatikman zıplamaya alıyor. Ay otomatikman yürümeye alıyor.
Of. Oğlum zaten koşmayacaksın, yürüyeceksin.
Ya yürüyemiyorum işte, an, anla şunu. Birazcık yürümeye çalışsam yürüyemiyorum. Otomatik şey alıyor. Al bak öldüm.
Of.
Al, al öldüm ya. Of.
Neyse o.
Nefret ediyorum.
Oğlum izleyebiliyorsan izle bari. Ne yapayım? Video bit mecbur video için ben bir devam edeceğim yani.
Aa.
Normalde video çekmesem ben bırakırım.
Ya. Ben bir şey... Aa bu ne?
Oh, ben sizi izliyorum şu anda.
E tamam o, tamam sıkıntı yok.
Ben sizi izliyorum.
Sen de şey ee, nasıl desem.
Anlatıcı.
Ş- ha aynen. Şey neydi? Ben oyun oynuyorum. Sen de hani yanımda konuşuyormuşsun gibi. Ha Metin, bu şey değil miydi? Odalar oda, odaya belirlenen sayıda kişi konuyordu.
Evet, sen kaç? Sen hangisisin söylesene. otuz dört mü?
on bir.
on bir, on bir, on bir, bir, on bir, on bir, on bir, beş, dört, sekiz, sekiz, otuz bir, otuz altı, dikkat et, yirmi dört, yirmi beş, altı.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising.
Şimdi. Puh. Oğlum öl
Alper, Allah aşkına. Şeyde başka bir oyun yeri seçemedim. Başka bir oyun şeyi.
Oğlum yorumda bunu istediler. Ne yapayım?
Ya Roblox oynayalım ya. Bu Roblox'tan çıkıyorum ben. Başka bir oyun oynayalım. Başka zaman sen tek başına oynarsın. Ya da ben arkada şey oldum neydi? Konuşan olarak olurum.
Yani oğlum oyun çok zor. Ben çıktım şu ana kadar.
Çıktım.
Yani tekrar girim diyeceğim.
Ee, o zaman şeyde yüzgeç o zaman şeyde yüzgeç oynay yüzgeç oynayalım mı?
Bayağı zor oldu. Yani aslında as hayır da neyse dur, ben şimdi hani e, oynayacağım da ben böyle şey yapmak da istemiyorum. Hani yarıda bırakmak da istemiyorum ama çok zor. Hani yani Squid Game yerine şurada şey öbür bir oyun vardı.
Hı.
Bunu da çekecektim. altı diye beş oldu o zaman. Bunu oynayalım o zaman. Neyse. Kusura o yorum yazan kişi lütfen kusura bakma yani. Oyun çok zordu. Sonra bir başka bir videoda belki tekrar deneriz.